Siğil virüsü genellikle cinsel yolla veya ortak alanların kullanımı sonucunda vücuda yerleşen bir virüstür. Erkekte penis üzerine veya makat çevresine, kadında ise dış cinsel organlara, rahim ağzına veya makat çevresine yerleşen bir virüs türüdür. Halk arasında siğil olarak bilinen oluşum ise bu virüsün bir etkisidir. Bu virüs kuluçka dönemini geçirdikten sonra genital organlarda sivilce veya et benine benzer kabarıklarla ortaya çıkar. Bu kabarıklar kalıcı olabilmekle birlikte zamanla karnabahar görünümünde bir yapıya bürünebilirler. Tedavi sonrası siğil tekrar edebilir mi? Siğile neden olan bir HPV virüsü vücuda girdiğinde vücutta gizli olarak yaşayan bir virüstür. Bu nedenle siğil tedavisi olduktan sonra tekrar bağışıklığınız düşerse bu virüs tekrar devreye girebilir veya yeni siğiller oluşabilir. Siğil tedavisinin birçok yöntemi olduğu gibi lazerle tedavi en çok tercih edilen ve tekrar riski en düşük siğil tedavi yöntemidir.